Dün konseri verdiniz.
Asıl konser şimdi başlayacak hocam.
Esas konser <laughs> 40 derecede İstanbul'a kadar.
Göreceğiz bakalım.
Nasıl olacak bu işler?
Rahat rahat gideceğiz abi. Beni biliyorsun. Az çok anladım beni.
Evet.
Yani
Davul çaldığım gibi motor kullanırım diyorsun.
sakin, sessiz, derinden, rahat.
Peki hazır mıyız yola çıkmaya? Beğendiniz mi dün konseri? Ne yaptınız?
Beğendik canım, beğenmez olur muyuz?
10.000 kişi vardı.
Herhalde. Yani işte pandemi sonrası
İlk festival mi? Manga'nın.
ayakta olan ilk festival. Tabii belli bir noktada da şey tedirginliği var. Yani aşılanma mevzusunu tam bilmiyoruz, etmiyoruz ama bir taraftan da çalmak istiyoruz yani.
Bir de sen olmasan başka biri olacak orada nasıl olsa.
Yani.
Sonuçta insanlar kendi sağlığından bir yerde sorumlu. Ama evet pek şey yoktu. Ama açık hava diye herhalde. Siz...
Abi yani sonuçta düğün müğün falan yapılıyor değil mi?
Tabii canım her şey yapılıyor.
Yani o açıdan bakacak olursak biraz anormal kalmıyor mevzu ama gene de
Hiç olmazsa daha iyi değil mi?
tabii tabii.
Keşke herkes maskeli olsaydı ama yapacak bir şey yok. O zaman önce mantı yiyip oradan İstanbul yollarına hafiften
Uzayacağız.
uzayacağız. Hadi hayırlısı. Ne yapıyorsun?
Montu suluyorum.
Montu yıkayıp motora binmek. Pantolon?
Yok ya pantolon.
Ha iyi.